But Chris goes back in for the end game.
Oğlum J D G ne mal adamlarsınız.
Now Kanavi going golden.
Sol tarafı öldürseler oyunu kazanacaklar ya.
Quad.
Bu oyun G P de olur ama ben Vlad alacağım galiba.
The rivers will run red.
W Max değil gibi ama. <laughs> Level ikide ölmezsek oyun win. Level ikide ölmememiz lazım. <laughs> Ne giriyoruz bu çaraya? İkinciden ne? Abi bomb plate mi girsem ikinciden ya şöyle? Bence şöyle gireyim ben Shen'e karşı. Bir de Ghost alacağım ya ben bunu, yeter artık. E sonra kankam ne oluyor? Anlat birazcık da ben de dinleyeyim. Koridor çok agresif. Lan bana vurmayın artık minyonlar. Bu adamı öldürdük ya. Jungler'a.
Burada biri var. <laughs> Oğlum W bastım da çıkmadı lan. Vay ananı avradını ya. Abi nasıl öldüm ya? Bak çok moralim bozuldu o ölüş. Neydi oğlum benim? Hoş bir ölüş olmadı yani gerçekten.
Shen ulti attı öldü salak sıfır Shen olduğu için. <laughs> Enayi. Trade'ler her zaman iyi ya. Ben canımı daha hızlı dolduruyorum. Jungler'ı yine görmüyoruz ama ya. Botta büyük fight var. Jungler. Ha, gördüm lan Jungler'ı. Tam buradaymış. Hoppa. Ego topa gelecekmiş. Biraz dikkat etmek lazım. Şu adama bir dive atsak ya. Tek başıma atamam gibi. İki tane shield alacak hayvan herif de. Bir girip çık, gir çık yapıp dive mi atsam adam acaba? Sanki atabilirim ya.
Abi Viego arkasında gibi hissediyorum adamın. Bu dive'ı atmam lazım artık yani. Adam ölümüne trollüyor abi. Yeter artık. Of, altı void'imiz var. Fena plate alıyorum. Ah be, onu da öldürürdüm ya. Oğlum şu item ne kadar hız veriyor? Ne yapıyor la bu dangalak? Hey! Atamadım Q'mu. Neyse adamın goleminin kısmını çaldık. Oğlum fena fediz. Takım da iyi geldi bu sefer. Ghost'um gelsin, agresif oynayacağım. Her şey ve bitti. Viego bot side'da. Aa, bota T P geliyor. Adama vurdum bayağı bir göndermeden. Adam... Ah, bende kaldı kill. Oğlum ulti mi patladı adamda? <clears throat> Oğlum kill niye bende kaldı? Oğlum herif ultimi öldü galiba. İyi ki atmışım. Atmakla atmamak arasındaydım. <clears throat> Yalnız toptan ikinci kuleyi alan Vlad'a ne derler biliyor musunuz? beş plate Vlad ve toptan ikinci kuleyi alan Vlad oyunu taşımazsa söverler derler. Dur geliyorum. Çok büyük geliyorum ama itemlere bak bendeki. Cooldown'um elli sekiz. Ability Haste var. üç yüz altmış üç A P. Bravo oğlum Alistar. Alistar sen nesin ya? İnsan değilsin kardeşim benim. Biz bırak burada. Ulti geliştirmesen daha iyi olurdu. Niye lan? Ulti niye geliştirmiyorum?
Ulti geliştirmek ne demek? <clears throat> Nasıl yani ulti, ulti geliştirme olayını anlamadım. Ulti sadece yüz hasar arttırıyor. A S M C D M slow hasar veriyor. Oğlum healing'i falan da artmıyor mu ama? Sadece yüz hasar mı veriyor gerçekten? Sadece yüz hasar veriyormuş gerçekten. Ama ultiyi herkese vuruyorsun. Ama E daha iyi lan sanki. Hmm. E daha mantıklı olabilir lan. İlk defa duydum bunu ama gayet mantıklı geldi bak sen deyince. Olabilir gayet. Hiç öyle düşünmemiştim. Böyle düşüncelere bayılıyorum ama. <clears throat> Bravo. Can neden artmıyor? Nasıl yani? Bilmiyorum. Damage artınca ama can da artıyor galiba. Aslında Viego'yu gördüm. Aha. Ulti geç mi attı bizim eleman biraz? Mükemmel bir T P. Atacağım T P'ye tüküreyim ya. Bizimkiler mahvetti adamları. Yine bir alıyoruz mu peki? Alıyoruz galiba. Bota vursana lan, nereye vuruyorsun? Oo! Ah! Adamlar mahvoldu lan. Ah be, çarpmadı. Q minyona mı gitti? Yok lan, Rakan'a atmadın mı? Ah ölmüştü o adam ya. Aa Vlad'la Fedi olunca da minyona mı gitti? Emin misiniz? Herkes minyona gitti diyorsun. Minyona gitmişler herhalde ha.